Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyle tekrar karşınızdayız. Kıymetli izleyenler, Avrupa Birliği duyurdu. Ukrayna'ya savaş uçağı gönderilecek, Ruslar vurulacak. Avrupa Birliği Dış İlişkiler ve Güvenlik Politikası Yüksek Temsilcisi Josep Borrell, Ukrayna'ya beş yüz milyon avro değerinde silah ve askeri ekipman yardımı yapacaklarını ve Avrupa Birliği ülkelerinin savaş uçağı göndereceğini duyurdu. Avrupa Birliği Konseyi Başkanı Charles Michel, Ukrayna'ya yapılacak yardımlar ve Ukrayna halkına mesaj vermek için açıklama yaptı. Bu Kremlin'in, Putin'in savaşı, bu Rus halkının savaşı değil diyen Michel, Ukraynalıların ülkelerini, özgürlüklerini ve demokrasiyi savunduğunu söyledi. Michel bunun aynı zamanda Avrupa demokrasisi ve özgürlüğünün de savunması olduğunu ifade ederek şu açıklamalara yer verdi. Bunları siz Ukraynalılar savunuyorsunuz. Bu nedenle bir Avrupa Birliği içinde bu tarihi meydan okumaya karşı dik duruyoruz. Sadece sözlerle değil, somut ve acil eylemlerle yanınızdayız. Sizi ve ülkenizi desteklemek için ortaklarımızla savaş karşıtı bir koalisyon oluşturduk. Giderek daha fazla ülke ve lider uluslararası hukukun savunması için seslerini yükseltiyor. Savunma amaçlı askeri ekipmanın acilen teslim edilmesini organize ediyoruz. Silahlar, mühimmat, roketler ve yakıt Ukrayna askerleri için yolda. Avrupa Birliği Dış İlişkiler ve Güvenlik Politikası Yüksek Temsilcisi Josep Borrell, Ukrayna'ya beş yüz milyon avro değerinde silah ve askeri ekipman yardımı yapacaklarını ve Avrupa Birliği ülkelerinin savaş uçağı göndereceklerini duyurdu. Borrell, Dışişleri Bakanlarının bir hafta içerisinde dördüncü kez bir araya geldikleri olağanüstü toplantının ardından basın toplantısı düzenledi. Kıymetli izleyenler, haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberde buluşmak ümidiyle hoşça kalın.